Çünkü yanlış bilgi paylaşmışız yani. Burada. Tamam mı? Ondan sonra bak burada geliyor. Yukarı çıkıyoruz. 27 Mart. Bak düşüyoruz. 25 Mart. Tamam mı? 25 Mart bakın. 24 bak. Düştük. Yukarı çıktık, düştük bak. Nereden? 27 Mart'tan aşağı akmışız. Gel buraya bak bakalım. 27 Mart neresi? Bak bu tepe. Aşağı doğru akıyorsun. Burada nasıl akıyorsun? Mavi var mı? Bak mavi hamleleri görüyorsun. Mavi burada dalgalanma yapıyor. Hop aşağı. Gördün mü? O mavinin dalgalanmasını görüyor musun? 26'sında. 26'sında başlıyor. Bak piyasa 26'sında zaten aşağı eğilmiş. Görüyor musun? Mavi dalgalandığı zaman piyasada market maker'ın hamlelerini görüyoruz. Bak burada bariz yukarı çıkış var. Bariz yukarı çıkış. Bak grafiği daha görmedim. Nisan ayı. Bak görüyorsun. Görüyor musun? Nisan'ın başından bak. Şurada bel eğiliyor. Gördün mü? Bak yeşile bak. Nedir? 4 Mart. 4 Nisan. Da 4 Nisan'a kadar ani hamleler var. Bakıyoruz burada. Bakın. 31 Mart. Yukarı doğru çıkıyoruz. 3 Mart. Şimdi inceleyelim. 3 Mart'a kadar yukarı çıkışlar var. Tamam mı arkadaşlar? Şurada bir evet. Şurada bir 4 Mart'a kadar 4 Mart'tan sonra bir düzlük var. Buradaki bak şuradaki şu mavi hareket bakın. Kırmızıyı kestiği an yani geliyor burada mavi kırmızıyı kesiyor. Bakın 3 Mart geliyor. Bakın burada da yeşili kesiyor. İki tane kestiği nokta var. Hemen tarihlerine bakalım. 3 Mart, bu 5 Mart, bu da 6 Mart bakın. 3 Mart, 6 Mart. Market Maker'ın hamlelerine gelelim.